Türklerin en kadim yurdu Altaylardayız. Altay Dağları'nın zirvesine çıkmak üzere Gorno Altay'dan, Altay Cumhuriyeti'nin, Dağlık Altay Cumhuriyeti'nin başkentinden yola çıktık. Botanik Parkı'nı gezdik. 1700 metrelik zirvede belgesel görüntüler çektik. Özellikle Altay Türkleri için kutsal kabul edilen sedir ağaçlarında çaput bağlamasına şahitlik yaptık ve zirveleri gördük. Şu an bulunduğumuz nokta yine zirvelere yakın bir yerde bir plato ve yayladayız. Altay çadırları ve Altay milli evleri hemen yanı başımızda.
Tek bir damla suyumuz daha israf olmasın diye. Birinci Su Şurası'nda 7 ay boyunca yürütülen çalışmalar sonucunda ortaya çıkan 28 maddelik eylem planını ivedilikle hayata geçiriyoruz. Ülkemizin su kaynaklarının verimli, tutumlu, güvenli ve sağlıklı kullanımı için ve suyun değerinin yeni nesillerimize aktarılması için su seferberliğini başlatıyoruz. Çünkü su vatandır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı. Tek bir damla suyumuz daha israf olmasın diye. Birinci Su Şurası'nda 7 ay boyunca yürütülen çalışmalar sonucunda ortaya çıkan 28 maddelik eylem planını ivedilikle hayata geçiriyoruz. Ülkemizin su kaynaklarının verimli, tutumlu, güvenli ve sağlıklı kullanımı için ve suyun değerinin yeni nesillerimize aktarılması için su seferberliğini başlatıyoruz. Çünkü su vatandır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.
Merhaba değerli Parametre izleyicileri. Dünya gündemi oldukça yoğun. Birçok cepheden savaş sinyalleri almakta devam ediyoruz. İki değerli konuğumla biz de birçok cepheden bu gündemi değerlendireceğiz. Öncelikle Irak'tan bizimle yayınımıza eşlik edecek olan çok değerli bir konuğum var.
Dinliyorum.
Aydın Maruf Beyefendi, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Bakan, Türkmen Bakan. Hoş geldiniz, iyi yayınlar diliyorum Aydın Bey.
Çok sağ olun. Size de iyi yayınlar diliyoruz. Çok sağ olun.
Evet, Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nden Çin Pasifik uzmanı Diren Doğan Hanımefendi bizlerle. Hoş geldiniz Diren Hocam.
Merhabalar, hoş bulduk Nigar Hanım.
Evet, yayının öncesinde de bahsettiğim gibi dünya gündemi adeta bir kazan gibi kaynıyor. Birçok cepheden savaş ha oldu ha olacak haberleri bültenlerde sırayla devam ediyor. Ukrayna-Rusya savaşı şu an birazcık geri planda devam ederken birçok cepheden ve en son savaş ihtimali olan cephe Çin-Tayvan bölgesinden ilk değerlendirmelerinizi alacağız. Şimdi Çin-Tayvan zaten uzun zamandır savaşa, krize müsait bir ortamdı. Fakat hep böyle gerilerde takip edilen bir kriz ortamıydı. Amerika'dan Nancy Pelosi Tayvan ziyaretiyle gündemi tamamen kriz ortamına sürükledi. Diren Doğan Hanımefendi, şimdi sizce bu ziyaretin sebebi nedir? Bu suni bir gündem mi? Yoksa bu zaten beklenen, öngörülen bir süreç miydi?
Daha önce sizin programlarınızda da görüştüğümüz gibi ve sık sık masaya yatırdığımız gibi aslında Tayvan krizi uzun zamandır yükselişe geçen bir krizdi. Özellikle de son 2 yıldır, yani 2020 yılından beri Çin'in Tayvan hakkındaki hassasiyetlerini ciddiyetle vurguladığını ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ise buna istinaden evet biz tek Çin politikasını tanıyoruz ama Tayvan'la ilişkilerimizi devam ettireceğiz diyerek açıklamalar yaptığı bir süreçti. Şu anki durumda ise Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan ziyareti aslında tansiyonun pik noktasını oluşturdu. Çünkü Çin Halk Cumhuriyeti'nin iddiasına göre Amerika Birleşik Devletleri o 70'lerde imzaladığı tek Çin politikası ve 6 güvence kapsamında aslında Tayvan'la imzaladı. Tek Çin'i tanıyan, tek Çin politikasını tanıyan ve Çin'le ilgili süreçlerde sadece Çin Halk Cumhuriyeti ile diplomatik irtibata geçmek, diplomatik süreçleri yürütmeyi kabul eden bir aktördü. Ancak daha önceki zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'la yürüttüğü ikili işbirlikleri, silah satışları, diplomatik süreçleri yanı sıra Pelosi'nin Tayvan ziyareti Çin için belki de Tayvan'ın diplomatik olarak küresel sistemde de tanındığını, tanınması gerektiğini dile getiren ciddi bir vurguydu.
Buna istinaden de Çin Halk Cumhuriyeti şunu söyledi. Bakın, Tayvan benim kırmızı çizgim ve biz Pelosi'nin adaya ziyaretini hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Bir ziyaret olacaksa Çin Halk Cumhuriyeti üstünden buradaki diplomatik temsilciliklerle görüşülerek ziyaret yapılmalı söyleminde ifadeler vardı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ilk olarak Pelosi'yi uyardı. Yani bu krizin direkt bir tırmandırılışı yok. Öncelikle Pelosi'ye denildi ki hayır, biz bu ziyareti tasvip etmiyoruz. Yani aslında şunu söyledi, bu ziyaretin ardından gelecek tehlikelerde Amerika olarak biz durmuyoruz denildi. Aslında bu Pelosi'ye bir ikazdı. Nitekim Pelosi de 2 gün önce açık Twitter'dan yaptığı açıklamada ve yayınladığı metinde şunu söylüyordu. Ben bir Asya Pasifik ziyaretine çıkıyorum ancak burada Malezya, Singapur ve benzeri ülkeler var diyordu ve bu sıraladığı ülkelerin içinde Tayvan yoktu. Lakin Pelosi'nin bu açıklaması Tayvan tarafından ve Tayvan sever ya da Tayvan kamuoyu tarafından o kadar ciddi bir tepki gördü ki Amerika Birleşik Devletleri'nin korkak olmakla suçlanmasına kadar verdi. İşte korkak tavuk, Çin Halk Cumhuriyeti'nden bu kadar korkulur mu gibi böyle kamuoyu oluşturuldu. Ve nitekim daha sonraki dönüş çok daha sert oldu ve bu sefer Pelosi'nin adayı ziyaret edeceği, Tayvan'ı ziyaret edeceği sadece Pelosi tarafından değil, hem Tayvanlı siyasiler tarafından hem de Amerika Birleşik Devletleri tarafından ima edildi, dile getirildi. Nitekim şu an Pelosi'nin uçağı havada ve saat 9.30 gibi Tayvan'a varması bekleniyor. Buradaki asıl mesele şu, iki taraf Tayvan'da yeni bir askeri harekattan çıktı. Çin Halk Cumhuriyeti de yarın Güney Çin Denizi'nde bir deniz harekatına başlıyor ve kendisi de askeri harekat içindeydi. Dün Çin askeri kuvvetlerinin, yani PLA dediğimiz askeri kuvvetlerin yıl dönümüydü ve bütün Çin anakarasında o bir şekilde kutlanıyor. Görüntüleri de görmüşsünüzdür, böyle tanklar yürüyor, sanki bir çıkartma yapılıyor gibi hareketler var. Aslında bunların hepsi o harekatın ve PLA'nın yıl dönümünün kutlanışının gösterileri. Ancak Çin burada Amerika'yı ve Pelosi'yi aslında kamuoyuna açık olarak şu şekilde uyarıyor. Tayvan benim kırmızı çizgim. Ben seni defaatle uyardım. Ancak Pelosi benim için bardağı taşıran son damla olacak. Eğer buna bile bile lades yaparsan, tırnak içinde ifade ediyorum bunu, ekonomik, askeri ve diğer önlemleri, diğer yaptırımları uygulamayı göze alacağım diyor. Nitekim ekonomik olarak bu sabah, bize göre sabahtı tabii, alanda öğlendi ve Çin anakarasında, Tayvan'daki gıda şirketlerine yönelik 100 ülkenin, 100 şirketin ekonomik olarak yaptırıma tabi tutuldu ve Çin tarafından ithalatın yasaklandığını gördük. Bu şu demek oluyor aslında, Çin Halk Cumhuriyeti'nin sürekli olarak uyguladığı bir ekonomik yaptırım sopası var ve bunu daha önce Avustralya'ya, diğer ülkelere, bölge ülkelerine sıklıkla uyguluyordu ve Tayvan'a da diyor ki bak ben ağırdan başlıyorum. Burada şunu da eklemek lazım, şu bilgiyi de eklemek lazım.
Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'ın en büyük ticari partneri. Yani aslında bir bakıma Tayvan'ın boğazından geçen lokmalar Çin Halk Cumhuriyeti ile yaptığı ticaretten büyük oranda besleniyor. Büyük oranda Çin Halk Cumhuriyeti tarafından besleniyor.
Evet.
Bu da Çin Halk Cumhuriyeti'ne ciddi, özellikle de ekonomi açısından. Ve bu Pelosi meselesinde de Çin bunu uygulamaktan, bu sopayı Tayvan'a karşı yöneltmekten çekinmedi. Ama bizim belki de çekineceğimiz, korkacağımız nokta şu olabilir. Biliyorsunuz şu anda aynı anda Balkanlarla da bir kriz yaşıyoruz ve Balkanlarda da bir kaynama noktası var.
Tabii. Hı hı.
Ama Tayvan krizinin esas önemli noktası orada küresel güç olarak yükselmeye başlayan diğer bir aktörün, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin diğer bir küresel güç olan Amerika'nın karşısında olacağı. Yani Balkanlardaki çatışma belki çok aktörlü ama daha mikro ölçekli bir çatışma olacakken Tayvan üstünden ortaya çıkacak bir kriz çok büyük çaplı bir belki dünya savaşını bile getirebilir.
Peki sizce sıcak bir savaşa dönüşür mü bu kriz?
Yani Çin söylemlerine bakarsak biz askeri şeyleri, temkinleri, askeri yanıtları kullanmaktan çekinmeyeceğiz diyor. Ben yine de sıcak bir çatışmaya dönüşmeyeceğini düşünüyorum. Aslında benim sıklıkla vurguladığım doktora tezim de bunu iddia ediyordu. Yani şu anda Çin Halk Cumhuriyeti'nin askeri modernizasyonu ve kendi yapılanması Amerika Birleşik Devletleri ile sıcak bir çatışmayı kaldıracak kadar kuvvetli değil.
Hı hı.
Bunun yerine Çin Halk Cumhuriyetleri Amerika'nın işte oradaki çevreleme stratejisine ya da bu şekilde dürtmelerine genellikle hibrit tehdit dediğimiz işte espiyonaj faaliyetleri, siber saldırılar ya da ekonomik zorlama gibi uygulamalarla yanıt veriyordu. Ama burada şöyle bir durum var. Bu belki de Çin Halk Cumhuriyeti'nin bam teli olabilir Pelosi ziyareti ve daha önce 90'lardaki o Tayvan Boğaz krizi gibi düşük çaplı bir askeri hareketlenmeyi de görebiliriz.
Evet. Diren Hanım, son olarak yani Balkanlarda da bir gerilim söz konusu. Tabii şimdilik bir yatışmış gözüküyor ama Sırbistan-Kosova cephesinde de anlık yükselmeler yaşandı. Sonra Kosova Başbakanı Kurti'den bir geri adım söz konusu oldu. Bununla ilgili çok kısa değerlendirmelerinizi alacağım.
Tabii ki de aslında buradaki sorun plaka kriziydi bildiğiniz üzere.
Evet.
Sıkıntılar buradan patlak verdi. Yani Kosova plakalı olmayan araçların Kosova sınırlarına girmesinin engellenmesine yönelikti. Aslında Balkanlar dediğimiz ülke daha önce sizinle de konu üstünde tartıştık program üstünde. 90'ları hala soğumamış olan çatışmaları içinde barındırıyor. Yani her ülkenin, her aktörün kendi içinde belki de bir kuyruk acısı var. Biz geçen yıl Balkanlardaydık. O ülkelerin hemen hemen tamamını gezdik ve şöyle bir söylem vardı. Örneğin işte Kosova'ya ya da Bosna'ya pasaportunuzla gidiyorsanız Sırbistan'a giremezsiniz. Hani o damgada o ülkelerin damgası varsa Sırbistan'a giremezsiniz deniliyordu.
Evet.
Yani Kosova'nın uyguladığı plaka şeyi gibi, önlemesi gibi aslında Sırbistan'da da aba altından bir önleme var. Burada şunu demek istiyorum. Bu ülkeler paylaşılan topraklardan ve bölünen haritadan memnun olmayan, coğrafyanın şu anki durumundan memnun olmayan ülkeler. Ve bu sebeple de Balkanların bir krize gebe olması çok mümkün ki yakın çatışma alanları olarak uluslararası ilişkiler çalışan bütün akademisyenler Balkanları potansiyel çatışma noktası, potansiyel kaynama noktası olarak gösteriyor. Peki Balkanların Tayvan'dan farkı olarak neyi söyleyebiliriz? Bence Balkanlar dünya üzerindeki bu Ukrayna krizi, Tayvan krizi, Latin Amerika'daki kriz ya da Amerika'nın yaşadığı kriz, bunların hepsinin aktör bazında ayrışacağı bir pist olabilir. Niçin söylüyorum? Örneğin burada Sırbistan aktörü var ve Sırbistan NATO'nun ciddi olarak karşıtı bir ülke. Aynı zamanda Sırbistan'ın arkasında Rusya'yı ve Çin Halk Cumhuriyeti'ni kolaylıkla görebiliyoruz. Bu da şu demek oluyor. Balkanlar'da kriz, uluslararası sistemdeki o ayrışan aktörleri göstermek açısından ve bu aktörlerin kozlarını açık bir şekilde, üstü kapalı değil, göstermeleri açısından ciddi bir pist olarak ya da bir savaş arenası olarak ilerleyen karşımıza çıkabilir.
Evet, yayınımızı Irak'la devam ediyoruz. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Etnik ve Dini Oluşumlardan sorumlu Bakan Aydın Maruf Beyefendi bizlerle. Hoş geldiniz Aydın Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum size. Çok sağ olun.
Evet, Irak'ta oldukça sıcak bir gündem hakim. Geçtiğimiz günlerde iki kere parlamento binasına protestocular tarafından baskın gerçekleşti. En son gelişmeler nedir?
Tabii her şeyden evvel Erbil'den sevgi ve saygı salamımızı size iletmek isterim. Tabii malum bu Irak'ta cereyan eden son günlerde işte bu Sadr grubu yandaşları düzenledikleri gösteriler. İşte hem Irak parlamentosu binasına baskın düzenlediler. Bu baskın hala bugüne kadar hala devam ediyor. Ayrıca da onun yanında da işte burada olan İtar Tansik İtilafı yandaşları da dün bu gösterilere karşı, yani Sadr grubunun yandaşlarına karşı farklı bölgeden gösteriler düzenledi. Şu anda mevcut olan Irak'taki durum bir gerginlik var, siyasi bir istikrarsızlık var. Gerçekten şu andaki durum çok kötüdür Bağdat'ta. İşte bunun da nedeni geçmişe dayalıdır. 10 Ekim'de 2021 yılında Irak'ta yapılan parlamento seçimi. İşte bu 10 ay üzerine geçmesine rağmen daha Irak'ta yeni bir hükümet kurulmadı. İşte bu siyasi partiler arasında veya gruplar arasında biz bir anlaşma yapılmadı veya bir uzlaşma yapılmadı. İran yeni hükümetine kurulmasına ilgili. İşte bu ilk önce Şii grupları arasında olan anlaşmazlıklar bugüne kadar devam ettirdi. Ayrıca da onun yanından bunun Muqtada Sadr başkanlığında olan Sadr grubu işte birinci siyasi parti çıkması, yani seçimde birinci parti olmasına rağmen işte diğer hem KDP ile hem de Sünni gruplarla bir itilaf oluşturdu. İşte bu itilaf Irak hükümetini kurmaya çalıştı. Karşı tarafında olan İtar Tensik grubu, İran yanlısı grubudular, Şii gruplarda. Bu işte bu karşı tepki verdiler. İşte onun yanında Federal Mahkemesi'nin bazı kararları Irak parlamentosuna ilgili, katılımına ilgili işte Sadr grubun Irak hükümeti engellendi. Gerçekten bu engelleme işte bir hata oldu. Yani bir hata bugüne kadar devam ettirdi. Ne yazık ki işte bu Şii gruplar tarafından Irak hükümeti kurulmadı. İşte gruplar arasında işte Kürt gruplar arasında da Kürt anlaşmazlığı oldu. İşte Şii-Şii anlaşmazlığı oldu. İşte Irak Başbakanı adayı belirlemedi. Onun yanında Irak Cumhurbaşkanı adayı seçilmedi. Çünkü Irak'ta Irak anayasasına göre seçimden sonra ilk defa parlamento oturumu yapılır. Ondan sonra parlamento oturumundan sonra Irak Cumhurbaşkanı seçilir falan. Onun yanında Irak Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Irak hükümetine birinci siyasi partiye kurulmasını teklif edilecek. Ama bu süreçte hiçbir şey, bu aşamalar hiçbir şey yapılmadı. O da dedim bu gruplar arasında yapılan anlaşmazlıklar. Bu anlaşmazlık bugüne geldi, son noktaya gelmiş. Eğer bu durum kontrol edilemezse, yani siyasi partiler tarafından veya siyasi gruplar tarafından Irak'taki şu andaki mevcut olan durumlar kontrol edilmezse belki başka bir yöne gidilecek. O Irak'a başka bir iç çatışmaya neden olma ihtimali var. İşte silahlı çatışmaya neden olma ihtimali var. O yüzden şu andaki bütün siyasi partilerin çağrısı budur ki iktidar olan, seçimde kazanan siyasi partiler aranda olan sorunları çekişmeleri bırakıp şu andaki Irak halkını ve Irak'taki durumu düşünmek gerekir.
Evet, teşekkür ediyorum. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde bir gündem oluşmuştu biliyorsunuz. Özellikle Türkiye'yi de yakından ilgilendiren bir durum yaşandı Irak'ta. Zaho'da bir haince saldırı gerçekleşti, sivillerin ölümüyle gerçekleşen. Şimdi bu süreç tabii Türkiye için oldukça Türkiye'nin imajına zarar verilmek üzerine kurulmuş bir politika sergilendi. Bu süreçte şu an gündemde nedir bununla ilgili?
Ve aynı zamanda ikinci sorum, bildiğimiz üzere Irak'ta yaklaşık 4 milyon kadar Türkmen bir nüfus mevcut. Bu saldırıdan sonra tabii Türkiye dünya çapında birçok kurumlar tarafından baskıya maruz bırakıldı. Türkmen vatandaşların orada tepkisi ne oldu? Bizler mesela onların herhangi bir protestolarıyla karşılaşmadık veya yansımadı. Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum.
Tabii bu Türkiye Cumhuriyeti önemli bir ülkedir. Orta Doğu'da, bölgede her zaman barıştan, diyalogtan yana olan devlettir. Geçmişten de bugüne kadar Irak'ta yaşayan, zor şartlar altında olan bütün etnik gruplarına, vatandaşlarına sahip çıkmıştır. Yani Irak, Türkiye her zaman Irak ile, Irak Kürdistan bölgesi ile arasında olan ilişkiler her zaman diyalog ile, barış yoluyla daha güçlendirmeye çalışmıştır. Bu ilişkilerine önem vermiştir. İşte geçen haftalarda işte Duhok'a bağlı Zaho ülkesinde bir terör saldırısı yapıldı. Bu terör saldırısının arkasında malum PKK terör örgütü var. Daha evvel de buna benzer bu saldırıları sınır bölgesinde yapılmıştır. Daha evvel de sınır bölgesinde olan işte bu saldırılar, bu terör saldırılar gerçekleştirilmiş, yapılmıştır. O yüzden bunun hedefi, amaçları budur. İşte bu terör örgütlerinin amaçları, hedefleri budur. Irak'ta istikrarsızlık yaratmaktır. Ayrıca Türkiye ile Irak arasındaki ilişkileri bozmaya çalışmaktadır. Bu biz herkese malum. Bunu biliyor. Türkiye Cumhuriyeti, özellikle de Türk Silahlı Kuvvetleri hiçbir zaman sivilleri hedef almamıştır. Bu bütün barış harekatında geçmişte yaptığı sınır operasyonlarında her sivilleri göz önünde bulundurmuştur. Sivillere saygı vermiştir. Her zaman korumuştur. Bu bir gerçektir. Yani bu geçmişte yapılan bu saldırılar işte terör örgütünün, teröristlerinin işidir. İşte hedefleri, amaçları budur. Bölgede yaratmaktır, tehdit oluşturmaktır. İşte bölgede olan ülkelere ilişkileri bozmak için bu ilişkileri hedef almaya çalışmaktadır. Ayrıca da Türkmenler Irak'ta önemli bir Türkiye Cumhuriyeti bizim için, Türkmenler için bir vatandır. Her zaman geçmişten bugüne Türkmenlere her zaman büyük bir destek sağlamıştır. Türkmenler başta olmak üzere işte geçmişten bugüne kadar bizimle yaşayan zor şart altında olan diğer etnik gruplarına da büyük bir destek sağlamıştır. Bizim Her zaman her yerde biz Türkmen olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Türk dünyasında, Orta Doğu bölgesinde, Irak'ta olsun bu bölgelerde her zaman kardeşlikten yana olmuştur. Her zaman demokrasi, insan diyalog yoluyla barıştan yana olmuştur. O yüzden bu bölgede hiçbir zaman Türkmenleri veya mazlum insanları yalnız bırakmamıştır. Örnek de verebiliriz bu konuyla ilgili. Geçmişte Suriye'de olan sorunlar nedeniyle birçok insanlar zorla göçe maruz kalmış. Bugün 4 milyondan daha fazla Türkiye'de Suriyeliler yaşarlar. Bu gerçekten bunlar önemli. Türkiye Cumhuriyeti bu mazlum insanlara destek verir, sahip çıkıyor. Ayrıca bizim Irak'ta da geçmiş dönemde de 2014'te işte DAEŞ'in terör örgütü DAEŞ'in işte Musul'a, Kerkük Güney bölgesinde işgal ettikten sonra oradaki insanlar, Türkmenler başta olmak üzere işte Yezidi kardeşler, Hristiyanlar, işte diğer KKİ'ler, diğer etnik gruplar o zorla göçe maruz. Bir kısmı işte Erbil, işte Duhok, işte Kerkük Güney bölgesine, İran Güney bölgesine zorla göçe maruz kalmış. O dönem zor şartlar altındaydı. Türkiye Cumhuriyeti, Türk Kızılayı yoluyla, AFAD yoluyla, TİKA yoluyla, bu yardım kuruluşları yoluyla ilk devlet olarak bu insanlara sahip çıkmıştır. Bu mazlum insanlara sahip çıkmıştır. Gerçekten bu önemlidir. Manevi anlamda bir önem taşımakta. O yüzden bugün Irak'ta yaşayan Türkmenler başta olmak üzere burada olan bütün etnik gruplar, burada olan hem Kürt kardeşlerimiz, Arap kardeşlerimiz, diğer etnik gruplar her zaman sevgileri, her zaman kalple, gönülle Türkiye yanındadılar.
Peki bölgede yaşayan Türkmenlerin şu an ihtiyacı nedir Aydın Bey?
Yani şu anda biliyorsun Irak'ta bir istikrarsızlık var. Yani bu istikrarsızlık Irak'taki bütün Irak'ta yaşayan bütün toplumları, bütün etnik grupları olumsuz etkilemektedir.
Tabii.
Kerkük başta olmak üzere Türkmeneli bölgesinde 4 milyona yakın bir Türkmen kitlesi, bir Türkmen varlığı bulunmaktadır. Bizim bu bölgede yaşadığımız siyasi istikrar, Türkmenlerin siyasi haklarını korumaktır. Yani bugün Türkmenler Irak'ta bir Irak istikrarlı bir Irak içerisinde işte bir istikrarlı, düzenli bir hükümet içerisinde Türkmenlerin de bu hükümet içerisinde aktif bir şekilde yer almaktır. Bugün Irak Cumhurbaşkanlığında Başkanlığı Türkmenlerin yeri olması, Irak hükümetinde bir bakanlığından daha fazla Türkmenlerin temsil etme hakkı var. Çünkü Türkmenler gerçekten hem tarih itibariyle hem kültür itibariyle Irak'ta önemli bir unsurdur, önemli bir faktördür. Her zaman barış yoluyla, diyalog yoluyla siyasi, ulusal, milli haklarını korumaya çalışmıştır.
Son olarak bölgeden sorumlu Türkmen asıllı bir bakan olarak Türkiye mesajınız nedir?
Yani biz Iraklı Türkmenler olarak biz bunu her zaman bunu diyoruz. Yani Türkiye ile Irak arasındaki ilişkiler, ayrıca da Türkiye Cumhuriyeti ile Irak Kürdistan bölgesi arasında olan ilişkilerinin bütün yönüne, bütün alanlarda gerçekten önemlidir. Biz Türkmenler olarak bu ilişkiler içerisinde önemli bir faktör olmak isteriz. Gerçekten bugün Türkiye Cumhuriyeti hem Irak için hem de Orta Doğu için önemli bir ülkedir. Biz Iraklı olarak da her zaman her yer Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Irak'a, Erbil'e selamlar.
Çok sağ ol. Çok sağ olun. Var. Size de başarılar. Siz de Türkiye ana vatanımıza, Alanya'ya sizlere büyük saygı selamımızı iletmek istiyoruz.
Evet. Çok teşekkürler. Evet, Parametre'de bugün dünyanın sıcak bölgelerini değerlendirdik. Haftaya yeni konu ve konuklarla sizleri bekliyor olacağız.